Hemşire hanım hasta yakınım olur. Beş dakika görüp çıkacağım. Lütfen. Aç gözlerini. Uyumadığını biliyorum. Peki o zaman gözün kapalı dinle beni. İkimiz de anneyiz öyle değil mi ha? Hiçbir anne durup dururken evladının bıçak altına yatmasını istemez. Yakıştı mı sana o sözler? Timur benim de oğlum sayılır. Allah korusun Timur'a bir şey olsa Bahar bir dakika bile düşünmez ameliyata girerdi.
Farazi konuşuyorsunuz Gülçiçek Hanım. Karaciğerini verecek olan benim oğlum, sizin kızınız değil.
İkisi de bizim evladımız öyle değil mi?
Ay konuyu değiştirmeyin lütfen. Aa, Bahar'ın başına ne geldiyse sizin yüzünüzden geldi.
Sen ne kadar acımasız bir kadınsın. Benim kızım yıllarca senin hasta kocana baktı. İşinden, gücünden, koskoca doktorluğundan vazgeçti. Gençliğini heba etti senin hasta kocana bakmak için. Ana oğul şu kadar vicdan yok sizde, şu kadar.
Ah! Sanki ben istedim kocama baksın diye. Kendi gönüllü oldu Bahar. Ayrıca kızınıza şifa olsun diye ot çöp yedirdiniz, içirdiniz. Ölüm döşeğinde tabii.
Yeter! Sus artık yeter.
İlla ki söyletiyorsunuz canım. Bakın sizin cahilliğinizin bedelini oğlum ödemeyecek. Bu kadar.
Senin kalbin katran bağlamış. Katran.
Hocam, imzanız gerekiyordu.
Gel Cihan. Bu arada Bahar Yavuzoğlu'nun dosyasını da Organ Nakli Federasyonu'yla paylaşalım. Bir an evvel donör bulalım.
Hocam, eşinin karaciğeri uyumlu çıktı ama.
Biz önlemimizi alalım. İşimizi şansa bırakmayalım.
Anneciğim, güzel anneciğim, lütfen kendini suçlu hissetme. Tamam mı? Suçlusu sen değilsin. Şimdi yani Nevra anne de ne dediğini bilmiyor. O da şokta. Yoksa bir anne bir anneye bunları nasıl söyler?
Nevra'nın dili zehir saçıyor. Ama beni en çok yıkan damadım Timur. Ben onu oğlum yerine koydum. Ben onu öyle sevdim. Ayrı toprağın insanı dedim. Öyle görmüş, öyle bilmiş. Sevgisini gösteremiyor. Kabullendim. Ama o da annesi gibi taş kalpliymiş.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Bulacağız bir çaresini, tamam? Belki Timur kararını verecek.
Ya kadın orada öyle sövüp sayarken... Yani benim karımın hayatı söz konusu demedi, tek kelime etmedi. Ha, insan yalandan da olsa ameliyat olurum der değil mi?
Şimdi yani onun için de kolay bir şey değil. Yani bıçak altına yatmak, şimdi sağlıklıyken bir organını vermek, değil mi? İnsan kim olsa biraz düşünür.
Ha, ne bileyim böyle olur mu ya? Yani çok vicdansız çıktı bunlar. Çok, çok vicdansızlar. Allah'ım aklıma mukayyet ol.
Anne, anne, anne ağlama ne olur ağlama.
Dermansız kaldın. İnsafsızların eline kaldın Bahar. Ben ne yapayım şimdi ha? Timur'un ayaklarına mı kapanayım ben Nevra'ya gidip yalvarayım mı?
Hayır, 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 hayır.
Yeter ki kız.
Kimsenin ayağına falan kapanmayacaksın. Hayır.
Çiçek gibi soluyorsun. Hangi anne gözünün önünde yavrusunun eriyip gitmesine göz yumar?
Anneciğim.
Sana bir şey olursa ben ne yaparım Bahar?
Anneciğim, özür dilerim.
Ben canımı veririm yeter ki şifa olsun ya, sana bir şey olursa dayanamam, ölürüm ben.
Özür dilerim. Sana bu kadar acı çektirdiğim için özür dilerim.